Ben şunu alacağım. Şunun fiyatı kaç lira? Senin gibilere eşya satmıyoruz kafir. Ne kafir mi? Sen kime kafir diyorsun lan? Oğlum sen kime vuruyorsun lan? Asıl o kafir sensin oğlum. Oğlum sen kime karışıyorsun lan? Bakkal benim oğlum. Oğlum hayır lan, ben de esas alıcıyım. Alıcılara böyle kafir demeye hakkın yok. Tabanca yok mu lan burada? Heh, gel sen. Lütfen sekmeyi kodunu. Gel lan. Gel gel gel. Gel lan aşağı. Seni bacağından tutar. Şu kara dizginde lan. Senin kafanı tutarım. Arabanın tekerleğine koyarım. Bir dakika sen bir geç şuraya. Arabanın tekerleğine koyarım. Tamam mı kardeşim? Durun şu arabanın kilidini açmak için. Açıl sen de. İşte böyle de kafanı. Lan geri mi? Geri nasıl canlandın lan? Gerizekalı. Oğlum sen kime kafir diyorsun lan? Asıl gerçek kafir sensin. Gel lan buraya. Kafanı duvara vurarım senin. Ah, kafanı öyle kopar işte. Ah, ne oldu lan, kafam mı patladı? Gel bakayım sen şimdi. Siktir git lan aşağı. Önce sizin aşağı atalım da şöyle görsün. Acı nasıl bir şeymiş öğren. Lan sen de her şeyi gördün. Bir dakika.